Bakın şu an ben sohbete yazı yazamıyorum. Ayrıyeten burada da konuşamıyorum. Sohbeti açın yazmış bir çocuk. Galiba yüzümüzü göstermeden Roblox'ta yazı yazmanın bir yöntemi varmış. Oğlum Roblox fena karıştı arkadaşlar, öyle değişik olaylar oluyor ki biliyorsunuz sohbete artık yazı yazmak bayağı zorlaştı ve Roblox haberleri falan çıktı. Şimdi size tüm olayları anlatacağım. Gerçekten bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü değişik şeyler var. Ve tabii ki de videonun içinde bir gizli şifre saklı bulan ilk kişi arkadaşlar 100 Robux hediyesi gönderiyorum. Fakat öncesinde sizler de ucuza oyun eşyaları almak isterseniz arkadaşlar kesinlikle bu siteye bakabilirsiniz. Hangi ürünü oynayın bu siteden ucuza oyun eşyaları alabiliyorsunuz. Sponsorluklar için teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim. Önceki videoda bakmıştık, artık biliyorsunuz insanlar böyle tabelaları arkadaşlar yazı yazarak iletişime geçiyorlar. Çünkü birçok kişi oyunlarda artık konuşamıyor. Bunun sebebini anlattım çünkü artık Roblox yüzünüzü istiyor oyuna girmek için. Bayağı bir kişi bu tabloyu sormuş. Bakın fotoğrafını çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede yaşınıza bakıp kimlerle konuşabileceğinize bakabilirsiniz. Örneğin ben mesela 16-17 algılandığım için 13 ve 20 yaş arasındaki oyuncularla konuşabiliyorum. Yani 13'ten küçüklerle konuşamıyorum. Bu tablo sayesinde görebilirsiniz. Bunu arkadaşlarınıza atabilirsiniz. Bu olay o kadar büyüdü ki haberlere bile çıktı. Bak hatta videosu varmış. Bakın bildiğin haber kanalı arkadaşlar. Şöyle biraz ileriye alıyorum ve bak oğlum oha Roblox ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Roblox ve burada görmüş olduğunuz gibi tabelaları gösteriyorlar. Arkadaşlar bahsettim zaten size. Bu tabela ile iletişime geçme olayı tüm dünyada akım oldu arkadaşlar. Herkes artık böyle konuşuyor. Haberlerde böyle bunları göstermişler ve Roblox'un tepki aldığını, artık insanların böyle protestolar yaptıkları hakkında bahsediyorlar. Bak böyle bir fotoğraf var. Burada görüyorsunuz Roblox ve Minecraft yazıyor. Şimdi bunu bir çevirdiğimizde Roblox berbat çöp, Minecraft mükemmel. Böyle abi oyunları kapıştırıyor insanlar. Şu an Brookhaven şehrinde herkes arkadaşlar Roblox'a bildiğiniz k***ler ediyor. Çok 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 büyük bir tepki var. Bak böyle video gördüm. Bazı veletlerin chat'i kapanmış. Hepsi hüngür hüngür ağlıyor. Böyle dalga geçenler de var ama bunlara aldanmayın. Çünkü yani bu çocuğun da yaşının böyle 20-30 olduğunu düşünmüyorum. Bir zamanlar sen de küçüktün yazmış. Bak çok haklı bir yorum yani. Bak şimdi Brookhaven'a girdik. Bakalım böyle elinde tabela tutan falan filan var mı diyeceğim de zaten bak ben bile yazı yazamıyorum şu an arkadaşlar. Yani durumun vahimliğini görüyor musunuz? Bak böyle görmüş olduğunuz gibi birkaç tane de arkadaşım olsa onlarla birlikte böyle <laughs> dolaşacağım yani. Bak şu kalabalığı görüyor musunuz? Burası Brookhaven şehri arkadaşlar. Herkes böyle toplanıyor ve ellerinde görmüş olduğunuz gibi böyle tabelalarla dolaşıyorlar. Yani şu an tüm dünyanın yaptığı tek şey bu. Bu Türkiye'de de yapılıyor. Zaten az önce videonun başında gösterdim. Biz de yapalım mı? Bak bir canlı yayın açıp böyle bir şey yapalım mı? Yorumlara yazın. Eğer çok istek gelirse yaparız arkadaşlar. Bu arada gizli şifre karpuz. Yorumlara karpuz yazarak benden 100 Robux alma şansı yakalayabilirsiniz. Tabi yanında Roblox isminizi de yazın. Bak yeniden farklı bir haber kanalına çıkmış. Buraya bakın yine kızlar dizilmiş arkadaşlar. Chatimizi, sohbetimizi geri verin yazmışlar tabelalara. Oğlum Roblox ayıp sana ya. Ve bilmediğiniz bir şey var. Şimdi siz sanıyorsunuz ki sadece oyundaki sohbet kapalı. Fakat arkadaşlar bu özelden mesajlaşmada da kilit varmış. Görüyor musunuz abi şu kilitleri? Yani mesajlar gözükmüyor. Oğlum böyle bir şey olabilir mi? Ne yapıyor Roblox sen? Biz kimseyle konuşamayacak mıyız yani? Ve Roblox'un Google Play'deki yıldızının bayağı düştüğünü duydum. Bak Roblox'a geldim. En son baktığımda 5 yıldızdı. 2 gün önce bakmıştım. Şöyle Aşağı indiriyorum abi ve 4,5 yıldız olmuş. Oğlum 2 günde arkadaşlar yarım yıldız düşmüş. Baya kötü bu arada. Gelin abi şöyle biraz yorumlara bakalım. Yeni gelen güncelleme resmen rezillik. Arkadaşlarımla konuşamıyorum. O zaman bu oyunları niye oynayayım? Bu güncelleme resmen Roblox'un sonunu getirdi. Baya içini dökmüş ve bence doğru arkadaşlar. Yani ben ilk geldiği günden beri diyorum, Roblox'ta sohbet olmazsa oyun bir b***a yaramaz. Gerçekten sıkıldım. Yaşım 12 ve beni Roblox 18 yaşında algıladı. Bu sayede yaşıtlarımla konuşamıyorum. Ben 12 yaşındayım ve sadece 21 yaşından büyüklerle konuşabiliyorum. Bazı kişiler Roblox yaşını yanlış algılıyor ve bu böyle kötü şeylere sebep olabiliyor. Bak mesela burada bir kız var ve eline tabela aldı. Ben de şöyle hello yazdım. Bak o da merhaba diyor. Abi böyle konuşulur mu ya? Bak nasılsın yazdım. Bakalım cevap verecek mi? İkimiz de yazı yazamıyoruz çünkü sohbete. Bak iyiyim diyor arkadaşlar, yani vallahi billahi büyük rezillik ya. Roblox sen böyle kendi bitireceksin, haberin olsun. Bak burada da görüyorsunuz yine bir tabela var. Her yerde böyle tabelalar var. İnsanlar ellerinde resmen abi şöyle pankartlarla dolaşıyor. Yani kısacası böyleydi. Bir de TikTok'ta bir video gördüm. Bu arkadaşlar sohbeti yazı yazma şeyini kaldırabiliyor musunuz? Yani yüzünüzü doğrulamadan sohbeti yazı yazmanın bir yöntemi varmış. Bunu da deneyeceğim. Eğer bu videoya 500 like gelirse videoya deneyeceğim daha doğrusu. 500 like atın abi. Onu da bir sonraki videoda deneyelim. Bakalım gerçek mi acaba, çalışıyor mu? Boşuna yüzümüzü göstermeye gerek yok yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve görüşürüz.